Araya bu geldi.
Karda adamımız 1.75, 1.78 gibi karlı adam en az 3 metre var.
3 metre abi.
Nuri şu öbür kolunu yap ya.
Nasıl? Şöyle kol yap.
Öbür kolunu yapalım ya.
Tamam. Yapalım abi ama koy. Of lan 10 numara oldu.
Hadi gidelim.
Şuralara, şu altlara bak. Mehmet abi şu altlara.
Resmen sanat yapıyor adamlar.
Kapandı.
Evet. Resmen sanat yapıyorlar. Biz evde çivi bulamıyoruz, adamlar çivi taktı gözü.
Çağını arayın. Çağın nerede lan pezevenk? Çalış amcası.
Mert sağlam yap oğlum.
Mert haberler yavaş düşme.
Kollar şimdi bir şeye benzedi. Az da olsa bir şekil yaptı yani.
Onu yapacağız abi. Covid-19 olayından dolayı hem insanlara görsel bir güzellik katmak için, bir de bunu paylaşmak için kardan adam yapmaya çalıştık biz esnaf olarak. Memnunuz. Kar da yağdı, bereket yağdı. Allah hastalarıma şifa versin, dertlere derman versin. Bu şekilde. 3 metre boyunda. Esnaf arkadaşlar hep beraber hallettik. Kardan adamımızı da taktık ki vatandaşlarımız görsün. Bunda bizim kendi yararımız. İlk defa değil, daha önce de yapıyorduk. 2 senedir kar yağmadı. Şimdi 4. senesinde yapmıştık, daha uzundu. Bu kadar oldu ama bu sene ilk kez yaptık. Evet. Olmuştu şimdi.
Buraya. Yani bak.
Evet. Az ha.
Buradan dümdüz.
Evet.
Ama buraya doğru meyil var. Problem yok yani.
Yok yok. Az daha.
Buradan iyi. Arkadan beslenmiş.
Gel bakalım baban. Sen devam et bakalım.
Oktay sen.
Bacaklarını yapıyor.
Alalım arkaya biraz.
Ya olsun oğlum, az sonra gidecek zaten. Hakkı rahmetli.
Doğru diyorsun. Biz yaptık yapacağımızı değil mi? Evet. Güzel oldu. 10 numara oldu.
Çeksin.
PKK'lı gibi çıktın, ağzını yüzünü açmıyor. Kardan adamımız 1.70 boyunda. Tombuldur birazcık. Yıllar sonra Karasu'ya böyle güzel bir kar yağdı. Esnaf arkadaşlarımızla beraber bu durumu fırsat bildik. Biz de böyle güzel bir kardan adam yapalım dedik. Fotoğraf çekilmek isteyen diğer arkadaşlarımızı da buraya bekleriz. Adı Ali Osman. Yakışıklı bir kardan adamdır. Maske mesafe kuralına uyarak her şeyi yapabiliriz kardan adamımıza.
Ama bak bende.